Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Sizlerle birlikte bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Ötesi ötesi güzel bir videoyla karşınızdayım. Ya sağ tarafımda arkadaşlar Noob var. Ve sol tarafımda da arkadaşlar Herobrine var. Ve bunlar arkadaşlar bugün kapışacak. Ve arkadaşlar kaybeden kişi şu lava atlayacak arkadaşlar. Kazanan kişiye hiçbir şey olmayacak. Onun için hiç uzatmadan videoya geçelim. Aşağıdan kanalıma abone olup like ataraktan beni mutlu etmiş olursunuz. Hadi o zaman videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, ben Noob. Evimiz şundan olacak. Bayağı bir güzel olacağına inanıyorum. Şimdi buradan şöyle başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, üç, dört.
Evet arkadaşlar, ben Herobrine. Evimi elmastan yapacağım. Bildiğiniz gibi ben zenginim yani. Şöyle el altında şundan yapmayı düşünüyorum. Evet, şöyle güzel bir ev olacağına inanıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, bence süper oldu şu anlık. Şöyle bir güzel bir şey yapmak istiyorum. iki, üç, dört, beş. Evet. iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, burayı da böyle yapalım. iki, üç, dört, beş, altı. Şu lava düşmek istemiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yok yaptık ulan. iki, bir, iki, üç, dört, beş.
Şöyle arkadaşlar. Evet. Oldu şimdilik. Şurayı iyice kıracağım şuradan. Şuradan da. Şöyle arkadaşlar, yani daha güzel olacak bence bana göre. Şimdi arkadaşlar cam koyacağız. Kapı falan da yapacağız yani. Şimdi şöyle koyduk buraya. Evet, bence buraya arkadaşlar merdiven koyabilelim diye. Merdivenlerine. Evet arkadaşlar, bence süper oluyor yani. Şuraya şöyle bir kapı yapacağım. Kapı iki kaldı şöyle. Evet. Süper arkadaşlar. Burasını şöyle kapattık. Şimdi üç kaldı lan. Neyse biz de şöyle bir şey yaparız. Koyduk mu?
Evet arkadaşlar. Bence süper bir ev oldu. Şimdi şuralarını da şöyle bir dolduralım. Sizce arkadaşlar güzel mi güzel olmadığını arkadaşlar yorumlara yazın. Güzelse güzel yazın, güzel olmadıysa güzel yazmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi burasını böyle doldurdum. Bence süper oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de böyle bir şeyler yaptım. Şimdi şu üst katını şöyle yapmak istiyorum. Şöylece dolduralım. Üst katı böyle yapmak istiyorum. Bence daha güzel duracak yani. Bu noob ne yaptığını cidden çok merak ediyorum. İşte o noob zatı şu lava atlayacak yani, ben atlamayacağım. Bu noob'a ait, bana ait değil. Benim evim elmastan. O Allah bilir neden yapmıştır. Orasını artık bilemem. Ama bok gibi bir şey yaptığını çok iyi eminim yani. Benimkisinden güzel olmayacağına da eminim yani. Evet. Şöyle. Cam alalım. Ben bu camlardan almayacağım. Şu camlardan. Şu camlardan şöyle koyduk mu? Dörtler. Yok ulan şöyle. Yaptık mı şurasını? Şöyle şurayı kapatacağız. Sonra yok üç tane yapalım bence ki bir kapı kalsın diye. Direkt bir açık kalacak arkadaşlar. Daha güzel olacağına inanıyorum. Şöyle. Evet. Şurasını da şöyle kapatalım. Şöyle. Bence arkadaşlar süper oldu. Süper oldu bence. Ben çok beğendim. Sizler de umarım beğenmişsinizdir. Şimdi burayı camla katlayacağız arkadaşlar. Şöyle bir dolduralım. Evet arkadaşlar, burasını doldurduk. Şimdi üst katını kapatacağım. Şöyle.
Evet, kapımız da böyle. Sizler de lütfen arkadaşlar yorumlara yazın. Güzel olduysa güzel oldu. Evet. Süper oldu bence arkadaşlar. Ben çok beğendim. Şurasını da şöyle yaptık mı? Evet buralarını yaptık. İçerisi kaldı sadece. Ama üst katına çit koyacağım. Evet arkadaşlar. Böyle çitleri alalım. Arkadaşlar lava atlamak istemiyorum. Umarım ben kazanırım. Sizler de yorumlara yazın arkadaşlar. Ben mi kazandım yoksa Herobrine mi kazandı? Benim kazanacağım zaten belli yani. Herobrine gitti. Kendini belirtmek için çok güzel bir şey yapmaya çalıştı ama yapamamazdır büyük ihtimaldir.
Evet arkadaşlar, şöyle üstünü şöyle bir kapattık mı süper oldu hepimiz abi. Evet, kapımız da böyle. Şimdi sırada içerisi var. İçerisi çok güzel olacak arkadaşlar. Şimdi yapalım şöyle bir. Evet arkadaşlar, benim evi şu an hazır bulunmakta. Evim böyle. Neyse şöyle gidip Umut Bulut'a söyleyip de fakirin süresi bitsin.
Umut abi, Umut abi. Ben hazırım. Noob! Hadi bitti süren. Herobrine hazır.
Geldim geldim. Evet arkadaşlar çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de gezeceğim. Noob ve Herobrine burada. İlk önce arkadaşlar Herobrine'in gezmek istiyorum. Vay vay vay. Herobrine elmastan yapmış arkadaşlar. Bayağı bir güzel bu arada. Sonra içi. İçi çok iste dolu değil yani ama gene isle yani. Bence süper. İki tane yatak var. Sonra şimdi sıradaki noob. Ben bu eve sekiz puan veriyorum Herobrine. İşte bu be. Kazanan ben olacağım. Duracık duracık. Daha Noob'un evini gezmedik. Belki Noob'unkisi daha çok güzeldir. Yok öyle şey. Benim adım Herobrine. Her zaman kazanırım. Ben de her zaman kazanırım. <laughs> Abbas'a karşı, Alperen'e karşı. Evet. Noob kapıyı hiç beğenmedim bu arada. Kapı çok kötü. Yani böyle kapı olur mu bir tane Noob?
Abi yapacak bir şey kalmadı ya, aklıma böyle bir fikir geldi, ben de böyle yaptım yani.
Tamam Noob güzel olmuş ama insan hırsız girip bize soyabilir işte. Vay, Noob'unkisi arkadaşlar çok dolu. Noob arkadaşlar iki kişi ev yapmış. Yoksa dört kişi ev yapmış. Burada iki kişi oturup çalışma masasında şey edebilir. dört tane yatak var. Merdivenden pineriz. Ve üst katı da var arkadaşlar. Görelim bakalım bir üst katı nasılmış. Şöyle bir pinelim. Vay, evet üst kat da baya güzelmiş bu arada arkadaşlar. Anlayınca kırdık şeyi. Neyse. Depolama şeyleri bile var abi. Bence arkadaşlar bana göre Noob kazandı. Noob'a da on puan veriyorum. Ve bu olayda kazanan kişi Noob. Noob on puan, Herobrine sekiz puan. Şimdi Herobrine atlama zamanı. Ah, ah korkuyorum. Olamaz. Aa, yanıyorum. Aa. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like ataraktan beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sağda ve solda iki tane video çıktı. Onlara tıklamayı unutmayın. Ve Noob kazanan kişi Noob. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.